Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomun konusu arkadaşlar, YouTube'a video çekmek. Sukulentlerle ilgili eğer sizler de ben de YouTube'da bir kanal açmak istiyorum ve sukulentlerle ilgili paylaşım yapmak istiyorum diyorsanız, bunun için neler yapmanız gerekiyor, neler bilmeniz gerekiyor. Kısaca bundan bahsetmek istedim. Ama tabii ki videomun konusuna geçmeden önce yine sizlerden kanalıma abone olmanızı, beğeni ve yorumlarda bulunmanızı rica edeceğim. Evet, şimdi geçelim arkadaşlar bugünkü videomuzun konusuna. Neden böyle bir video çekmek istedim? Önce onu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Evet, artık YouTube'a videolar çekmek çok cazip ve herkes video çekmek istiyor. Eğer sizlerin de belki elinizde çok fazla sukulentler vardır. Neden ben de yapmayayım, ben de bir video çekeyim diye düşünüyor olabilirsiniz. O zaman neler yapmanız gerekiyor, nelerle karşılaşacaksınız video çekerken veya video yükledikten sonra bir YouTube kanalına sahip olduktan sonra neler yaşayacaksınız? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Evet, sukulentlerle ilgileniyorsanız ve elinizde eğer çok fazla bir sukulent türüne sahipseniz, tabii ki bir YouTube'da video kanalı açabilirsiniz. Bu kanalı açtıktan sonra arkadaşlar belirli aralarla videolar yüklemeniz gerekir. Açacağınız sukulent kanalınızın nasıl bir kanal olacağına karar vermeniz gerekir. Eğer sadece shorts videolar yükleyerek bir kanal mı açmak istiyorsunuz, yoksa videolar uzun, hani dakikaları uzun olan süreli bir video kanalı mı açmak istiyorsunuz? Buna karar vermeniz gerekecek öncelikle arkadaşlar. Evet, benim kanalım bir video kanalı arkadaşlar. Evet, arada shorts videolarda atıyorum. Shorts videolara tabii ki bizlerin abone toplamamızda yardımcı oluyor. Ama asıl benim amacım videolar yüklemek ve bu videolarımın da uzun süre dakikalı, en az 20 dakika, yarım saatlik videolar olması üzerinde özenle duruyorum. Özellikle süreye dikkat ediyorum. Evet, sizler de buna öncelikle karar vermeniz gerekir. Eğer bir video kanalı açmak istiyorsanız arkadaşlar, gereken sukulentler hakkında çok iyi bilgiye sahip olmanız gerekir.
Ve çok fazla elinizde sukulent türleriniz olmanız gerekir ki içerik üretmede çok fazla sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Çünkü videoları çekmek kolay ama videoların içeriği ve tabii ki abone toplamak ve izlenmek açısından içeriklerimiz çok daha önemli. İçeriklerimizin kaliteli ve iyi olabilmesi için de tabii ki elinizdeki donelerin çok iyi olması gerekir. Yani sahip olduğunuz sukulent ve türleri. Tabii ki sadece bunlara sahip olmak yeterli değil arkadaşlar. Sukulentler hakkında da çok iyi bilgiye sahip olmanız gerekir. Sukulentler ki çok fazla alt sınıfı olan, çok fazla türe sahip olan geniş bir familya arkadaşlar. O yüzden de sukulentleri tanımak oldukça zaman alabiliyor. Çünkü her bir sukulentin dili çok farklı arkadaşlar. Yani hepsinin bakımları ayrı ayrı, istedikleri ışık, su, bunlar hepsi birbirinden farklı. Bunları çok iyi tanımanız gerekir ki sukulentleriniz elinizde çok iyi olsun ve sizlere içerik üretmede yardımcı olsun arkadaşlar. O yüzden bir kere sukulentleri çok iyi tanımakla başlamanız gerekir bu işe. Sonra arkadaşlar sukulentleri tanıdıktan sonra video çekmeye geliyor. Asıl işin zor kısmı bu diye düşünüyorum ben. Eğer daha önce hiç videolar çekmediyseniz tabii ki video çekmede sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden eğer Instagram kanalınız varsa arkadaşlar, Instagram kanalınızdan sukulentlerinizi kısa videolar, reels'lerle ya da fotoğraflarını çekerek bu video çekme işine başlayabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar işte videonun daha uzun süreli çekilebilmesi için de iyi bir içerik üretmeniz gerekir. Bu içerikler de tabii ki neden önemli? Çünkü hep aynı içerik türünde videolar çekmeye kalkarsanız bu sefer takipçileriniz bir süre sonra sıkılabilir ve nasıl olsa hep aynı şeyleri bahsediyor, gerek yok deyip izlemeden geçebilir. Ama bizim amacımız nedir arkadaşlar video çekmemizde? Abone sayısından ziyade arkadaşlar aslında izlenme süreleri bizim için çok daha önemlidir. Ne kadar çok uzun süre izlenirseniz videolarınız o kadar çok gösterim alacaktır ve daha çok gösterilecek ve daha çok reklam yüklenecektir kanalınıza ve para kazanmada bu etkili oluyor arkadaşlar. Yani Eğer para kazanmak amacıyla böyle bir kanalı açıyorsanız videolarınızın izlenmesinin çok iyi olması gerekiyor. Videolarımızı çekelim. Çekerken de arkadaşlar içeriğiniz ne kadar iyi olursa olsun görüntü kalitenizin de çok iyi olması gerekir. Çok iyi çekilmiş olması gerekir. Çünkü izleyenler içeriği çok beğenebilir ama görüntü ve net olarak sizin ne paylaştığınızı göremiyorlarsa, anlayamıyorlarsa o zaman yine izlenmeyecektir videolarınız. Bu da yine sizin için hayal kırıklığı oluşturabilir. Video kalitemize özellikle dikkat etmemiz gerekir. Güzel kalitede iyi bir içerikle video çektiğiniz zaman yükleme videonuzu editlemeye geliyor arkadaşlar. Videonuzu iyi bir şekilde editlerseniz eğer kişiler yine arada kopukluklar olabilir videonuzu çekerken. İstemediğiniz görüntüler işin içine giriyor olabilir. O zaman bu videonuzun daha izlenir olabilmesi için bu gereksiz kısımları çıkartmanız gerekir. O yüzden de iyi bir edit yapmanız gerekiyor. O yüzden edit yapmanız iyi videolarınızda çok önemli. Evet, editinizi de yaptınız diyelim. Sonra yüklemeye geliyor arkadaşlar. Ve sonra videonuzu yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra tabii ki yine iş bitmiyor. İyi bir başlık bulmanız gerekiyor. Thumbnail'inizin, yani küçük resminizin yine dikkat çekici olması gerekiyor ve bir takım videonuzla ilgili açıklamaları çok iyi şekilde yapmanız gerekiyor. Yani diyeceğim arkadaşlar, aslında bir YouTube kanalına video çekip yüklemek o kadar basit bir şey değil. Evet, ben hiç bilmiyordum. 2 yıldır bir YouTube kanalım var ve ancak bu kadar büyüyebildim. Onun için arkadaşlar çok sabır gerektiren bir iş olduğunuzu, eğer böyle bir işe kalkmayı düşünüyorsanız öncelikle bunu göze almanız gerekir. Çok sabırlı olmanız gerekir. Yani hemen ben videomu yükledim. 3-5 gün sonra bana aboneler akıp gelecek. Ondan sonra çok çok izleneceğim. Ben buradan çok iyi para kazanacağım gibi bir düşünceye kapılmanızı istemem arkadaşlar. Yola girmek isteyen arkadaşlar için özellikle böyle bir video çekmek istedim ki Sonrasında arkadaşlar çünkü hayal kırıklığı yaşayıp uğraştıkları emekler boşa gidebiliyor. O yüzden arkadaşlar sizler böyle bir yola girmek istiyorsanız eğer öncelikle çok sabırlı olmanız gerekir. Çok istikrarlı olmanız gerekir. Yani aboneler gelmese bile, izlenmeniz çok düşük olsa bile istikrarlı bir şekilde video üretmeye ve video yüklemeye istekli olmanız gerekir. Çünkü bu çok zaman alan, gerçekten emek verilmesi gereken işlerden bir tanesi. O yüzden bu konuda biraz sizi bilgilendirmek istedim. Eğer böyle bir yola çıkıyorsanız daha bilinçli bir şekilde çıkmanızda fayda var. Kendimden örnek vererek size bu videoyu yüklemek istedim. Çünkü ben de hiç video yüklemeyi bilmiyordum. YouTube'da hani nasıl kanal açılır, nasıl videolar yüklenir hiç bilmeden böyle bir işe başladım. Instagram kanalım vardı arkadaşlar. Instagram'a işte çiçeklerimin videolarını yüklüyordum, fotoğraflarını yüklüyordum. Ve sonra çok fazla takipler gelmeye başladı, aboneler gelmeye başladı. Tabii bu beni çok mutlu etti. Her geleni kabul etmeye başladım ben de. Ve sonra bir gün arkadaşlar kanalım uçtu gitti, çalındı. O yüzden bu konularda da çok dikkatli olmanız gerekir. Evet, o kanalım benim çalındıktan sonra dedim ki arkadaşlar kendi kendime, eğer ben bu işi yapmak istiyorsam daha bilinçli yapmam lazım, bilerek yapmam lazım diyerekten ben sosyal medya yönetimi kursuna katıldım. 3 günlük bir kurstu ve bütün sosyal medya, işte Twitter olsun, Instagram, YouTube ve diğer bütün aklınıza gelecek sosyal medya kanallarıyla ilgili eğitimler aldım. Ve o eğitim sırasında eğitim veren hocamız işte benim Instagram kanalımı gördü ve dedi ki hocam size dedi bir YouTube kanalı açalım, siz bu işi yapabilirsiniz dedi. Ve onunla birlikte biz YouTube kanalı açtık ve videolar yüklemeye başladım. Tabii ki eğitimini aldım ama sizin eğitimini alarak daha bilinçli, bilerek yaptığınız bir içerik bile arkadaşlar tam sizin hayalinizdeki gibi çok hızlı bir şekilde büyümeler göstermiyor. Çünkü o kadar çok rakibiniz var ki arkadaşlar YouTube kanalında. O yüzden o rakiplerinizin içerisinde sizin sıyrılabilmeniz, sizin videolarınızın izlenebilmesi çok zor. O yüzden diyorum ki zaman çok önemli. Emek çok bıkmadan, usanmadan, ısrarlı bir şekilde emek vererek kaliteli, güzel işler yapmaya devam etmeniz çok önemli. Eğer bunları yapabilecekseniz eğer, tabii ki böyle bir kanal açmanız çok güzel bir şey. Ve arkadaşlar dediğim gibi YouTube kanalında rakip çok fazla. Eğer sizin de çok iyi şeyler yapmanız ve sıyrılabilmeniz için rakip olduğunuz kanalları, yani sizinle birlikte aynı alanda videolar paylaşan, işte tutun 10 aboneli bir kanalı da çok seyretmeniz gerekiyor. 50.000 aboneli kanalı da izlemeniz gerekiyor. 100.000 ve onun üzerinde kanal sahibi kişileri de izlemeniz gerekiyor ki bunlar ne yapıyor? Nasıl bu kadar büyümüşler? Neler yapmışlar? Bu konular hakkında bilginizin olması gerekiyor ki sizlerin de daha kaliteli güzel videolar çekebilin ve bu yarış içerisinde sizler de ilerleyebilir. Evet arkadaşlar, kısaca ben bu şekilde size özetleyebilirim. Eğer sizler de hani düşünüyorsanız, bir kanalım olsun istiyorsanız bu söylediklerimi göz önünde bulundurarak bu işe başlayın arkadaşlar. Eğer sizlerin de hoşuna gittiyse, beğendiyseniz bu konuda video nasıl çekilir, daha sonra video yüklenirken nelere dikkat edilmesi gerekir gibi daha detaylı videolarda çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere yol göstermek amacıyla. Tabii ki daha önce açmış ama hala büyüyememiş kanallar da olabilir. Bu kanallara da yol göstermek amacıyla böyle açıklayıcı videolar koymayı da düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Sizler de faydalı bulmuşsunuzdur videomu. Eğer sizler de faydalı bulduysanız, beğenirseniz, yorumlarda bulunursanız bunu beni çok mutlu eder ve motive eder. Evet, bir sonraki yine güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.